Herkese merhaba. Değerli bilgi sistemleri denetçi yardımcıları ve bu alana ilgi duyan herkes, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugün hepimizin elindeki en temel pusuladan, bilgi güvenliğinin adeta DNA'sını oluşturan bir konudan bahsedeceğiz.
İşte bu soru aslında bizim yaptığımız işin tam da kalbinde yatıyor. Bizim görevimiz bir krizden sonra enkazı kaldırmak değil. Bizim görevimiz o krizin hiç yaşanmamasını sağlayacak kontrollerin yerli yerinde ve sapasağlam olduğundan emin olmak. Peki bu devasa görevde nereden başlayacağız? Pusulamız ne olacak?
İşte cevap tam da bu üç temel ilke. CIA üçgeni, yani gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik. Sakın bunları sadece teorik, akademik kavramlar olarak düşünmeyin. Hayır, bunlar bizim sahadaki en temel operasyonel çerçevemiz. Riskleri değerlendirirken, kontrolleri test ederken ve bir kurumun siber dayanıklılığını ölçerken kullandığımız anahtar bu.
Bugünkü yol haritamızda da bu üçgenin her bir köşesini tıpkı bir denetimde olduğu gibi adım adım metodik bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Biz denetçiler için CIA üçgeni bir nevi İsviçre çakısı gibidir. ISO 27001'den NIST'e kadar bütün küresel standartlar güvenlik kontrollerini bu üç ilke etrafında şekillendirir. Bir kurumun savunmasının ne kadar güçlü olduğunu anlamak için aslında bu üç sütunun sağlamlığına bakarız.
Tamam, o zaman hadi ilk ve belki de en çok manşet olan konuya dalalım. Gizlilik. Genellikle en büyük ses getiren, kurumların itibarını yerle bir eden siber olayların kökeninde hep bir gizlilik ihlali yatar.
Gizliliği test etmenin en can alıcı yollarından biri, kimlik ve erişim yönetimi yani IAM süreçlerini mercek altına almaktır. Bunu bir yaşam döngüsü gibi düşünün. Her şey işe girişle başlar, yetkiler doğru verildi mi? Sonra bu yetkiler zamanla kontrolden çıkıyor mu? Düzenli olarak gözden geçiriliyor mu? Ve belki de en önemlisi, üçüncü adım, bir çalışan kurumdan ayrıldığında o kapı anında kapanıyor mu? Bu zincirin her bir halkası potansiyel bir zafiyet demek.
Özellikle işten ayrılma sürecindeki bir zayıflık öyle sıradan bir bulgu falan değildir. Bu, eski bir çalışanın tüm sisteme zarar vermesi ya da veri sızdırması için ardına kadar açık bırakılmış bir kapı demektir. Bu yüzden denetimlerimizde bu süreci inanılmaz sıkı test etmeliyiz.
Bu noktada Equifax vakasına bakmak şart. Bu ihlal tek bir büyük hatadan değil, bir dizi küçük ve basit kontrol zayıflığının nasıl bir felakete dönüştüğünün ders kitabı gibi bir örneği. Düşünün, aylarca yamanmamış bir sistem, saldırganların içeride rahatça dolaşmasına izin veren dümdüz bir ağ yapısı ve en acısı süresi dolmuş basit bir sertifika yüzünden veri sızıntısının fark edilememesi. İşte bu temel ihmaller yüzünden 147 milyon insanın verisi çalındı.
Gizliliği anladık. Şimdi sıra bütünlükte. Bütünlük ihlalleri, gizlilik ihlallerine göre çok daha sinsi, çok daha zor tespit edilen saldırılardır. Ama sonuçları en az onlar kadar, hatta bazen çok daha yıkıcı olabilir.
Bu karşılaştırma, bütünlük ihlalinin ne kadar tehlikeli olduğunu mükemmel özetliyor. Sol tarafta ne görüyoruz? Bir banka soygunu. Bariz, gürültülü, anında alarmları çaldırır. Ama sağ tarafa bakın. Bir kredi faiz oranında yapılan minicik, binde birlik bir değişiklik. Bu, aylarca, hatta yıllarca fark edilmeden sessiz ve derinden milyonlarca dolarlık zarara yol açabilir. Peki bütünlüğünü denetlerken en güçlü silahlarımızdan biri ne? Dosya bütünlük izleme, yani FIM sistemleri. Peki, bu sistemleri denetlerken ne soracağız? Birincisi, doğru yerlere bakıyor mu? Yani en kritik sistem dosyaları izleniyor mu? İkincisi, bir değişiklik olduğunda alarm mekanizması tıkır tıkır işliyor mu? Ve belki de en önemlisi, sistem o kadar çok yanlış alarm üretiyor ki, güvenlik ekibi artık uyarı yorgunluğu yaşayıp gerçek tehditleri gürültünün içinde kaçırıyor mu?
Swift soygunu tam anlamıyla bir bütünlük saldırısı klasiğidir. Saldırganlar sadece parayı çalmakla kalmadı, aynı zamanda arkalarındaki izleri silmek için işlem kayıtlarını, veri tabanı loglarını, hatta yazıcı loglarını bile manipüle ettiler. Buradan bizim çıkaracağımız ders çok net. Loglar saldırganların dokunamayacağı, değiştirilemez sistemlerde tutulmalı ve kritik süreçler insan hatasına veya manipülasyonuna izin vermeyecek şekilde otomatize edilmeli.
Ve geldik üçgenimizin son köşesine. Erişilebilirlik. Çünkü düşünün, bir sisteminiz var. Dünyanın en güvenli sistemi. Gizliliği mükemmel, bütünlüğü kusursuz. Ama yetkili kullanıcılar ihtiyaç duydukları anda o sisteme erişemiyorsa o sistemin hiçbir anlamı kalmaz.
Erişilebilirlik denetimi dediğimizde aklımıza hemen iki metrik gelir. RTO ve RPO. RTO, yani hedeflenen kurtarma süresi şu soruyu sorar. Bir felaket anında bu sistem en fazla ne kadar süre kapalı kalabilir? RPO ise, yani hedeflenen veri kaybı, şunu sorar. En kötü senaryoda ne kadar veri kaybetmeyi göze alabiliriz? Bütün felaket kurtarma planları bu iki sorunun cevabı üzerine inşa edilir.
Ama şimdi size sahadan tecrübeyle sabit, biraz da kışkırtıcı bir söz söyleyeceğim. RTO bir yalandır. Ne demek bu? Şu demek, çoğu kurumun kağıt üzerinde yazdığı o iddialı hedefler gerçek bir kriz anında tamamen hayal ürünü olabilir. Neden? Çünkü o planlar ya hiç test edilmemiştir ya da yapılan testler gerçekçi senaryolardan çok uzaktır.
İşte bizim denetçi olarak görevimiz tam da burada başlıyor. Bizim işimiz bu gerçeği ortaya çıkarmak. Planda yazan hedeflenen kurtarma süresiyle, yani RTO ile en son yapılan tatbikatta ölçülen gerçek kurtarma süresini, yani RTA'yı karşılaştırmalıyız. Eğer plan 4 saatte ayağa kalkarız diyor ama son tatbikat 12 saat sürmüşse, işte bu yönetimin önüne koymamız gereken kritik bir bulgudur.
Günümüzde erişilebilirliğin bir numaralı düşmanı ne? Tabii ki fidye yazılımları. Bu yüzden yedekleme stratejisini 3 adımlık bir sağlamlık testiyle doğrulamalıyız. 1. Değiştirilemezlik. Yakın tarihli bir yedeği silmeyi deneyin. Eğer silebiliyorsanız o yedek fidye yazılımlarına karşı savunmasızdır. 2. Hava boşluğu. Yedeklerin ağdan tamamen kopuk, izole bir kopyası var mı? 3 ve en önemlisi geri yükleme testi. Yedekten geri dönme işlemi düzenli olarak ve başarıyla test ediliyor mu yoksa sadece çalışıyordur herhalde mi deniyor?
Evet, şimdi tüm bu parçaları bir araya getirelim. Gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik. Peki bizim bir denetçi olarak bu karmaşık dengeyi yönetmedeki nihai rolümüz ne? Bakın, bu üç unsur arasında her zaman doğal bir gerilim vardır. Güvenliği ne kadar sıkarsanız genellikle kullanılabilirlik o kadar zorlaşır. İşte bizim rolümüz bu dengeyi bulmaya yardımcı olmaktır. Ne kullanıcıları bıktırıp kontrolleri atlatmaya itecek kadar sürtünmeli, ne de kurumu savunmasız bırakacak kadar gevşek. Tam o ideal noktayı bulmalıyız. Ve işte tüm bu anlattıklarımızı özetleyen adeta sizin denetim kopya kağıdınız olabilecek bir tablo. Sahaya çıkmadan önce bir göz atmanız yeterli. Her bir CIA unsuru için hangi alanlara odaklanmanız, hangi temel testleri yapmanız gerektiğini ve ilgili standartları burada bir arada görebilirsiniz. Bir sonraki denetiminiz için harika bir başlangıç noktası. Ve son olarak aklınızda bu soruyla ayrılmanızı istiyorum. Unutmayın, bizim işimiz sadece kusur bulmak değil. Başarılı bir denetim sadece açıkları listelemekle kalmaz. Aynı zamanda iş süreçlerini daha iyi hale getiren, organizasyonun direncini arttıran ve ona gerçek anlamda değer katan bir denetimdir. Bizim görevimiz proaktif bir şekilde riskleri yöneterek kurumlara makul güvence sağlamak.